Tarih sahnesinde pek çok dönüm noktası vardır. Ancak 3 Mart 1924, Türkiye'nin modernleşme yolunda attığı en belirgin adımlardan biri olarak hafızalara kazındı. O gün İsmet Paşa, tarihin akışını değiştirecek olan bir karar aldı. Devrim yasalarının ardından yeni esaslara uygun bir hükümet kurulması gerektiğini düşünen Paşa, başbakanlıktan istifa etti. Bu cesur adım, ülkenin geleceği için bir dönüm noktası teşkil edecekti. 3 Mart devrim yasaları Osmanlı'nın köklü yapısını kökten değiştirmeyi amaçlıyordu. Hilafetin kaldırılması, şeriye ve evkaf vekaletinin lağvedilmesi ve Erkan-ı Harbiye-i Umumiye vekaletinin ortadan kaldırılması bu büyük dönüşümün başlıca unsurlarıydı. İsmet Paşa bu yasal düzenlemelerin ardından yeni bir Türkiye inşa etme kararlılığını göstermek üzere başbakanlıktan çekildi ve 2. İnönü hükümetini kurdu. İsmet Paşa, 2. İnönü hükümetinin başına geçerken ulusun ve milletin çağdaşlaşma yolunda emin adımlarla ilerleyeceği bir dönemi başlatıyordu. Yeni hükümet, hilafetin kaldırılmasıyla laik bir devlet düzenine geçişi, şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla dini kurumların devlet işlerinden ayrılmasını, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye vekaletinin kaldırılmasıyla da askeri yapının sivil otoriteye bağlanmasını simgeliyordu. İsmet Paşa bu yeni hükümeti kurarken sadece bir devlet adamı olarak değil, aynı zamanda bir devrimci olarak da tarihe geçti. Türkiye Cumhuriyeti'nin modern temelleri onun cesur ve vizyoner liderliği altında atıldı. İsmet Paşa'nın istifası ve ardından kurduğu yeni hükümet, ulusun kaderini değiştiren, çağdaş ve bağımsız bir Türkiye'nin inşasında kritik bir rol oynadı. Tarih 1924 yılının baharını selamlarken Mustafa Kemal Atatürk ve idealist yoldaşları bu yeni devleti modern dünyanın gerekliliklerine uygun bir anayasa ile taçlandırmaya karar verdiler. 1924 Anayasası sadece bir hukuk metni değil, aynı zamanda ulusun iradesini, bağımsızlık tutkusunu ve özgürlük aşkını yansıtan bir manifestoydu. Bu anayasa, halk egemenliğine dayanan bir cumhuriyetin inşasını müjdeliyordu. Anayasa, yüce milletin iradesini yansıtan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ülkenin yönetiminde en yüksek otorite olduğunu ilan etti. Cumhurbaşkanının meclis tarafından seçileceği ve yasama, yürütme ve yargının birbirinden bağımsız olacağı prensipleri çağdaş bir devletin temel taşlarını oluşturuyordu. Bu, halkın doğrudan yönetimde söz sahibi olacağı anlamına geliyordu.
Kuvvetler ayrılığı ilkesiyle inşa edilen bu anayasa, yasama yetkisini milletin temsilcilerinden oluşan meclise, yürütme yetkisini ise Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'na veriyordu. Yargı bağımsızlığı ise adaletin ve hukuk üstünlüğünün güvencesiydi. Her bir madde adaletin terazisini sağlam tutacak şekilde özenle işlenmişti. 1924 Anayasası, vatandaşların hak ve özgürlüklerini güvence altına alarak modern bireyin doğuşuna zemin hazırlıyordu. Kişi hürriyeti, ifade özgürlüğü, basın hürriyeti, toplanma ve dernek kurma hakkı gibi temel haklar bu anayasayla koruma altına alındı. Böylece bireylerin özgürlüğü ve güvenliği devletin en kutsal görevi olarak belirlendi. 1924 Anayasası'nın kabulü, Türkiye'nin modernleşme yolundaki en önemli adımlarından biri oldu. Her bir madde, Cumhuriyet'in temel değerlerini ve ilkelerini yansıtarak geleceğin aydınlık Türkiye'sine ışık tuttu. Bu anayasa, bir milletin yeniden doğuşunun ve çağdaş bir devlet olma yolundaki kararlılığının en güzel sembolüydü. Günümüzde 1924 Anayasası'nın oluşturduğu bu güçlü temeller üzerinde yükselen Türkiye, o dönemin ideallerini ve prensiplerini yaşatmaya devam ediyor. Bu anayasa, bağımsızlık mücadelesinin ardından gelen barış ve özgürlüğün bir ulusun iradesiyle nasıl şekillendiğinin en güzel örneği olarak tarih sayfalarında parlamaya devam ediyor. 1924 Anayasası Cumhuriyet ilkesini temel almıştı. İlk maddesi adeta bir ferman gibi haykırıyordu. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Bu hüküm, devletin yönetim şeklinin cumhuriyet rejimi olduğunu ilan ederken, ülkeyi yöneteceklerin ancak seçimle bu hakkı elde edebileceğini kabul ediyordu. Artık ulusun kaderini belirleyecek olan irade, milletin oylarında saklıydı. Milli egemenlik ilkesi ise anayasanın kalbindeydi. Üçüncü maddesi, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyerek milletin egemenliğini kabul ediyordu. Bu hüküm Türk milletinin egemenliğinin sahibinin yalnızca kendisi olduğunu, verdiği milli mücadeleyle tüm dünyaya ilan etmiş olmasının bir yansımasıydı. Artık hiçbir kişi ya da dini kurum bu egemenlik üzerinde hak iddia edemezdi. Egemenlik, Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla kullanılacaktı. Meclis, milletin tek ve gerçek temsilcisi, egemenlik hakkını kullanmaya yetkili yegane organ olarak belirlenmişti.
1924 Anayasası, güçlerin birliğini ve Büyük Millet Meclisi'nin üstünlüğünü savunuyordu. 5. maddesi, yasama yetkisi ve yürütme gücü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirir ve toplanır diyerek kuvvetler ayrılığını benimsememişti. Meclisin üstünde bir güç yoktu. Meclis ancak kendini feshedebilirdi. Devletin en üst organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletin tek temsilcisi olarak yasama yetkisini doğrudan kullanıyordu. Yürütme yetkisi ise meclisin seçeceği bir cumhurbaşkanı ve onun atayacağı bakanlar kurulu aracılığıyla yerine getiriliyordu. Anayasanın ikinci maddesi, Türkiye Devleti'nin dininin İslam olduğunu belirtirken, devletin dilinin Türkçe ve başkentinin Ankara olduğunu da açıklıyordu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleştirilen köklü atılımlar ve devrimler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sosyal ve ekonomik karakterini belirlemiş ve 1937'de yapılan değişikliklerle anayasaya dahil edilmişti. Böylece Türkiye Devleti'nin cumhuriyetçi, milliyetçi, laik, halkçı, devletçi ve inkılapçı olduğu anayasayla resmen belirtilmişti. Bu nitelikleriyle Türkiye, hukuksal olarak çağdaş ve modern bir devlet olma yolunda büyük bir adım atmıştı. 1924 Anayasası'na göre yasama organı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Meclis, millet adına egemenliği kullanacak tek yetkili organdı. Yasama görevini doğrudan yerine getiriyor, kanun koymak, değiştirmek, devletlerle sözleşmeler yapmak, savaş ilan etmek, bütçeyi incelemek ve daha birçok önemli görevi üstleniyordu. Anayasayı değiştirme yetkisi ise üyelerinden üçte birinin teklifi ile üçte ikisinin çoğunluk oyuyla mümkündü. Yürütme, meclisi feshedemezdi. Yürütme yetkisi anayasanın 5. maddesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplanmıştı. Meclis, bu yetkiyi seçtiği Cumhurbaşkanı ve onun tayin ettiği icra vekilleri heyeti aracılığıyla kullanıyordu. Cumhurbaşkanı, yürütmenin en üst organı olarak öngörülmüş, Başbakan ve onun belirlediği bakanlardan oluşan Bakanlar Kurulu ise yürütme görevini üstlenmişti. Bakanlar, Başbakan tarafından belirlenip Cumhurbaşkanı tarafından onaylanır ve meclisin onayına sunulurdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi her zaman hükümeti denetleyebilir ve görevden alabilirdi. 1924 Anayasası yargı yetkisini bağımsız mahkemelere vermişti. Anayasa, yargı organlarının verdiği kararların Türkiye Büyük Millet Meclisi ve icra vekilleri heyetince değiştirilemeyeceğini ve yerine getirilmesine mani olunamayacağını hükme bağlayarak yargı bağımsızlığını teminat altına alıyordu. 1921 Anayasası'nın aksine yargı kuvvetini meclise değil, bağımsız mahkemelere bırakmıştı.
Bu anayasayla Cumhuriyet'in ışığında doğan yeni Türkiye, hukuksal zeminde modern ve çağdaş bir devlet olma yolunda büyük bir adım attı. 1924 Anayasası sadece bir belge değil, bir milletin yeniden doğuşunun, bağımsızlık tutkusunun ve özgürlük arzusunun yankısıydı. Bu anayasa, Türkiye'nin geleceğini aydınlatan bir meşale olarak tarih sayfalarında parlamaya devam ediyor.